Her öze bak atlaştım, atlanıp dağlar aştım. Bir kurtla
Bugün İl Başkan Yardımcım Doğan Şimşek Bey, İlçe Başkanım Yılmaz Bey, İl Sekreterim Beytullah Bey ile birlikte Ahmetpaşa Belediyesi'nde Eyüp Başkanımızın halkımızın hizmetine sunduğu yirmi bir bin metrekarenin sekiz bin metrekare alanına yenilenebilir güneş enerjisi panellerinin yapımını ve bitirilmiş halini görmeye geldik. Ziyadesiyle biz burada belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Ancak burada Ankara Bakanlıklar, Genel Müdürlükler, Belediye Birliği, İller Bankası gibi birçok kamu kurum ve kuruluşlarını belediyelerimizin hizmet anlayışına açan milletvekilimize de istisnasız teşekkür ediyorum. Çünkü o da bizim Ankara'da hem bürokraside hem vekilliğimizde bir görünen vitrinimiz. Buradan kendisine şahsım ve partim adına bir kez daha teşekkür ediyorum. İşte burada katma değer sağlayabilecek, üretiminde belediyemizin kendi masrafı olan elektrik yükünden hariç katkı payı artık o günkü rakamlarla ne olur bilemiyorum ama en az elli altmış bin lira daha kâra getirecek bir yatırım.
elli bin lira civarında.
Bu yatırımların diğer belediyelerimize de örnek olmasını, en kısa zamanda o arkadaşlarımızın da böyle alanlarda projeleri var. Değerlendireceğiz. Hepsine yar ve yardımcı olacağız. İnşallah ben bir kez daha sizlerin aracılığıyla belediye başkanıma teşekkür ediyorum. Bu işi yapan, emeği geçen tüm firma sahibi ve çalışanlarına da tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Tanrı Türk'e yar olsun. Yar oldu yollar bana.
Yine Ahmetpaşa Belediye'mizin üstün performansla başardığı bir şey var. Daha önceki belediye başkanımızın burada vatandaşımızın hizmetine sunmak üzere yapmış olduğu TOKİ diye başlanılan binalar, önceden tapuları Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bağlı Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nde olan hazine arazimizin üzerindeki tapular daha sonra tapu TOKİ anlaşmasına devredilerek vatandaşlarımızın yararına sunulmak üzere burada TOKİ adına yüz tane konutumuz var. Yaklaşık altmış bin metrekare üzerinde on iki bin metrekare, her biri yüz yirmişer metrekare olmak üzere yüz tane konut istihdam edilmiştir. Buraların tapuları vatandaşlarımıza verilmek üzere hazır. Anahtarları yakında teslim edilecek. En son çalışmamızda burada kanalizasyon ve altyapı çalışmalarının son günündeyiz. İnşallah burada yerüstü suyu ve kanalizasyon bağlantıları yapılıyor. Vatandaşlarımızın alımları da kendi bütçelerine göre yaklaşık yüz yetmiş yüz seksen bin lira civarında bir para. Bunun biraz üstü olabilir. Ödemeleri ise yedi bin T L vererek ayda yedi yüz elli sekiz yüz lira gibi bir rakamla ödeme kolaylığı var. İşte belediyeciliğin burada devreye girmesiyle, hizmet vermesiyle çok daha geç sürelere sarkacak bir durum. Belediye başkanımızın üstün performans ve çabasıyla, bu arada tabii bakanlıkların da iyi niyetiyle bir an önce vatandaşlarımızın hizmetine sunulmak üzere hazır hale getirilmiş. Burada bir kez daha kendisine teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Teşekkür ederim. Saygılar.
Tanrı Türk'e yar olsun.